Herkese yeni videomuzdan merhaba. Umarım sağlığınız, huzurunuz yerindedir. Başlıktan da anlayabileceğiniz gibi özellikle zihninizi kurcalayan, yaşamınızı kurcalayan, yaşamınızın gidişatını kurcalayan bir böyle soru içerisindeyseniz, daha doğrusu çözemediğiniz bir hal içerisindeyseniz, çözemediğiniz bir durum içerisindeyseniz belki bu videonun sizlere ufacık da olsa bir katkısı olur. Şimdi sizden ricam, öncelikle şöyle bir vakit ayırın kendinize. Kısa bir video olacak. Şöyle bir sırtınızı arkanıza yaslayın ve öncelikle o çözemediğiniz konu neyse, o mesele neyse, o meseleyi şöyle önünüze bir alın. Ve şunu kendinize sorun. Bu meselenin çözüme ulaşamamasına benim ne kadarlık bir payım var? Daha doğrusu ne kadarlık bir katkım var? Bu meselenin çözüme ulaşması %50 üzerinde benimle mi ilgili? Yani burada inisiyatif almam gereken şeyler var mı? Yoksa benim dışım, yani kontrol benim dışımda mı? Bunları kendinize sorun. Bu meselenin çözüm bulamaması yüzde kaç benimle ilgili? %50'yi geçiyorsa demek ki birazcık bize bağlı bir mevzu bu. Ama %50'nin altındaysa kontrol daha ziyade dışarıda, dış etkenlerle bağlantılı. Önce buna bir bakın. Sonra kendinize şu soruyu da sorun. Çünkü her durumdan bir kar elde de edelim, değil mi? Yani bir ders de çıkaralım, bir kar da çıkaralım, bir şey kazanalım. Şu soruya geçin sonra. Bu meselenin bir çözüme ulaşamaması bana neler öğretmeye çalışıyor olabilir? Bunu sorun kendinize. Şimdi birkaç örnek vereceğim. Hani yaşam bana bu meseleyi şöyle bloklayarak, çözüme ulaştırmayarak ya da bir şekilde kendi kendime bu meseleyi çözmek konusunda kendi önüme bariyerler koymayı sürdürerek, kendim kendime engel olarak aslında rotamı, yaşama dair rotamı değiştirmem mi gerekiyor? Yaşam bana rotanı değiştir mesajını mı vermeye çalışıyor? Yoksa her işte bir hayır vardır, pozitifi gör mü demek istiyor? Biraz klasiktir ama bunu mu göstermeye çalışıyor bana? Sabretmeyi mi öğretmeye çalışıyor? Çok mu aceleciyim? Çok mu paniğim? Bunlarla alakalı mı kendimi törpülemem, eğitmem gerekiyor?
Yoksa bana bu meseleyi çözebilmek adına yeterli kaynaklara sahip olmadığımı, bu konuyu çözebilmek adına kendimi daha fazla geliştirmem gerektiğini mi anlatmaya çalışıyor? Ya da belki de yardım almayı öğrenmemi mi yaşam bana öğretmeye mi çalışıyor daha doğrusu? Yaşam artık biraz da dışarıdan, başkalarından yardım almayı, destek almayı öğren mi demek istiyor bana, beni bloklayarak. Buna bakın. Sonra bu meseleye dair odağınızı genişletmeye çalışın. O kadar bir belki odaklandınız ki bu meselenin çözüm bulamamasına. Odağınızı biraz genişletelim gelin birlikte. Meseleyi önünüze almıştınız. Meselenin dışına bakmaya başlayın. Akan hayatı görmeye başlayın. Yaşamın bu mesele dışında da devam ettiğini gözlemleyin. Yavaş yavaş çevrenizi fark edin. Çevrenizde belki çocuklarınız vardır, onları fark edin, onların hayatlarını fark edin. Eşiniz, sevgiliniz vardır. Orada bir başkası da var, onun da hayatını fark edin. Onların daha doğrusu sizin hayatınızdaki varlıklarını fark edin. İşinize bakın, birlikte çalıştığınız kişilere bakın. Şöyle odağınızı iyice genişletmeye başlayın. Tanıdığınız, tanımadığınız insanları görün odağınızı genişletirken. Hayat akıyor, trafiğe bakın. Markete girin, markette diğer insanları gözlemleyin. Odağınızı iyice şöyle bir genişletin. Daha doğrusu odağınızı o meseleden almaya başlayın. Oraya yolladığınız enerjiyi azaltmaya başlayın. Sonra ülkenizi görün. Hatta çok etkili bir çalışma da yapabilirsiniz. Yavaş yavaş gözlerinizi kapatarak, imgeleyerek de bu çalışma yapabilirsiniz. Bu odağı biraz genişletmeyi, odağınızı, o enerjinizi o meseleden almayı daha doğrusu. O çevreyi, insanları görürken kuş bakışı olarak içinde bulunduğunuz ülkeyi görebilirsiniz. Sonra dünyayı, yavaş yavaş kendinizi uzay boşluğuna çıkarın. Ve bakın o meseleye dair odağınız iyice yayıldı, dağıldı daha doğrusu. Ve fark edin, o çözüme kavuşturamadığınız meselenin aslında büyük resimdeki küçüklüğünü ve anlamsızlığını, hiçliğini fark edin. Ve son olarak da inancınıza bakın. Sisteme, yaratıcıya inancınıza bakın. O büyük olan, bizden büyük olan o güce, aslında hiçbir şeyin kontrolünün bizim elimizde olmayışına şöyle bir bakın ve onu hatırlayın.
Ve bunu hatırlarken, kontrolün elimizde olmadığını hatırlarken teslimiyet hissini şöyle iyice hissetmeye bakın ve bırakabilin. Teslimiyet bırakabilmekle de alakalı. O illüzyondan kurtulabilmek, o tuttuğumuzu, kontrol ettiğimizi zannettiğimiz o illüzyondan kurtulabilmeye, arınabilmeye bakın. Ve teslim olun bakalım. Bir müddet sonra, bu çalışmayı yaptıktan bir müddet sonra meselenize yeniden bakın. Başka şeyler, göremediğiniz şeyleri fark etmeye başlamış olabilirsiniz bu yeni bakış açınızla birlikte. Umarım katkısı bol olsun. Sevgiyle kalın.